Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda tasavvufi kavramlardan reca tasavvuf ilişkisi ne anlama gelir? Bu hususu arz etmek istiyorum. Reca, ümit etmek manasına gelir. Tövbe eden birinin affedileceğini, salih amel işleyen birinin sevap kazanacağını ümit etmesi reca anlamına gelir. Fakat tüm bunlar mümini gevşekliğe sürüklememeli, insandaki recayı havf duygusu dengelemelidir. Allah'ın rahmetini umarlar, azabından korkarlar. Ayeti de müminde her iki duygunun birlikte olması gerektiğini göstermektedir. Korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle. Bu hale işaret eden bir duadır. Gelecek adına emellerle dopdolu olma ve arzu edilen şeylerin elde edilebileceği ümidiyle yaşama manalarına gelen reca, sofilerce gönülden istenen bir şeyin tahakkuk etmesi inancıyla meydana geleceğini ümit etme ve bekleme şeklinde tarif edilmiştir. Bu itibarla hasenat adına bir şeyi işleyip kabulünü beklemek, keza masiyetten tövbe edip hüsnü kabul göreceği mülahazasıyla ümitlenmek birer recadır. Hata, günah ve seyyiatın şahsa yüklenmesi, hasenatın ise Allah'ın rahmetine atfedilmesi esasına dayanan reca, salikin bir kısım yanlışlıkların, kötülüklerin ve yakışıksız şeylerin ağına düşmemesi, iyilikler ve güzelliklere de şımarıp küstahlaşmaması için istiğfar ve dua kanatlarıyla sürekli seyir ilallah ufkunda seyahatle şerlerden kaçınıp hayırlara sığınması, inabe ve tazarru lisanıyla da devamlı seyir maallah ikliminde hak kapısının tokmağına dokunmasından ibaret sayılmıştır. Böyle bir denge kurulabildiği takdirde ne havfta inkıta ve yes ne de recada gevşeklik ve şatahat olur. Evet, günahlardan kaçınıp Allah'tan inayet beklemek, yarışırcasına hayrat ve hasenat yolunda koşup sonra da Allah rahmetinin enginliği mülazasıyla o kapıya deyip kalben kerim-u vedudun cömertliği tarafında pervaz ederek ona sığınma yollarını araştırmaktır. Rabbim mülatefesi sayılan böyle bir mazhariyeti elde etmiş olanlar hiç tükenmeyen bir hazine bulmuş sayılırlar. Hele insan sahip olduğu şeylerin bütününü kaybettiği veya ona karşı her türlü musibet bendinin yıkıldığı veyahut hayra muvaffak olamamanın, şerden kurtulamamanın ıstırap ve inkisarını vicdanında duyduğu, yani sebeplerin bitevi sukut edip her yolun müsebbibül esbaba döndüğü hengamda reca bir berk olur, burak olur, onun yollarını aydınlatır ve onu ulaşılması insan gücünü aşan ulaşılmazlara ulaştırır. Gazze'de son dakikalarını yaşayan İmam-ı Şafii'nin reca adına şu son ve dolgun soluklarını kaydetmeden geçemeyeceğim. Kalbim kasvet bağlayıp yollarda sarpa sarınca, Ümidimi affına merdiven yaptım. Günahım gözümde büyüdükçe büyüdü ama onu alıp affının yanına koyunca affını tasavvurlar üstü büyük buldum. Allah korkusunun insanı günahlardan uzaklaştırıp ona yönelttiği, ona yaklaştırdığı yerlerde sürekli havf soluklamak, yes çukurlarına düşüldüğü veya ölüm emarelerinin belirdiği zamanlarda da recaya sarılmak, havf ve reca dengesi adına ölçü sayılacağı gibi ruhta hasıl olan emniyet duygusuna karşı korku unsurlarını harekete geçirmek, ümitsizlik kazanlarının esip savrulduğu hengamda da reca seralarına sığınmakta ayrı bir yaklaşım keyfiyeti sayılabilir. Bu itibarla bazen en mükemmel amelin yanında duman duman korku tütebilir ve az bir amelin sağında solunda da reca tüllenebilir. Yahya bin Muaz'ın bu mülahaza için bir tazarruğunu arz etmek istiyorum. Allah'ım, çok defa günah ve hatalara bulaştığım zaman ruhumda taşıdığım reca en mükemmel amellere iktiran eden recadan daha güçlü görünüyor. Zira ben arızalarla malul bir insanım. Katiyen masum sayılamam. Günahlara bulaştığım zaman hiçbir iş ve amele değil, bila kaydu şart senin affına itimat ederim. Nasıl etmem ki sen cömertlikle mevsufsun. Zaten çoklarınca reca, zat-ı uluhiyet hakkında hüsnü zan beslemenin bir başka buğdu sayılmıştır ve benim kulumla maiyet ve muamelem onun benim hakkımdaki zannına bağlıdır mealiyle vereceğimiz kutsi hadiste bu mülatefenin ifadesidir. Ebu Sehli rüyada tarifler üstü nimetler içinde yüzüyor görür ve sorarlar. Üstad, bu yüksek payeyi nasıl elde ettiniz? Ebu Sehl cevap verir. Rabbim hakkında beslediğim hüsnü zan sayesinde. Bu itibarla denebilir ki eğer reca Cenab-ı Hakk'ın engin rahmetiyle tecelli etmesi için bir vesile ise insan iyi kötü hiçbir halinde bu vesileyi elden bırakmamalıdır. Evet, insanın ameli, ihlası, hasbiliği, diğergamlığı önemli birer güzellik buğdu sayılsalar da insan yanlı olmaları itibariyle Allah'a ait bulunan affın yanında çok önemsiz kalırlar. Zira öncekiler zahiri esbab açısından insanın işi ve davranışları sayılmasına karşılık, ikincisi doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'ın rahmet buğutlu şe'ni hassı ve mülatefesidir. Havf-ı reca insan gönlüne Allah'ın en büyük armağanıdır. Bundan daha büyük bir armağan varsa o da bu iki duygu arasındaki muvazeneye riayet ederek onları Allah'a ulaşmada birer nurani kanat olarak kullanmaktır. Rabbim havf ve reca dengesini en güzel şekilde ayarlayıp Allah'a hakiki manada kul olan, Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek hareket eden, davranışlarıyla Kur'an'ın ve sünnetin ruhuna uygun hareket eden, amellerin hesabını kolay verebilecek davranışlar sergileyen, insanlarla güzel ilişkiler kurup kardeşlik bağlarını en güzel şekilde gerçekleştiren, diline dikkat ederek insanlara iftiradan, gıybetten, hasetten, zulümden, ahlaksızlıktan, fuhşiyattan, kötü davranışlardan uzak bulunan müminlerden olmamızı, bilgili birer insan olmayı, cehaletten, kötü fiillerden uzak bulunmayı, Müslümanım diyen herkese Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.